Değerli dinleyicilerim, bugünkü ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videomuzda dünyadaki cehennem olarak bilinen Türkmenistan'da yer alan cehennem kapısı hakkında çok şaşırtan bilgileri sizler için derledim. İşte cehennem çukuru. Karakum Çölü'nde yer alan cehennem kapısı yaklaşık elli yıldır sönmeden yanmaya devam ediyor. Ülkenin yüzde yetmişini kaplayan çölde yer alan cehennem kapısı birçok yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Darvaza Çukuru olarak da bilinen bu çukur herhangi bir korku filminden bir sahne değil ve tamamen gerçektir. Bu içeriğimizde onun hakkındaki şaşırtıcı bilgileri sizler için derledim. İşte cehennem çukuru hakkındaki on şaşırtıcı bilgi. Türkmenler tarafından cehennem kapısı olarak adlandırılan bu krater bin dokuz yüz altmış yedi yılında doğalgaz sondajının çökmesi sonucu meydana gelmiştir. Hatta bu çalışma sırasında birçok işçi hayatını kaybetmiştir. Türkmenistan'ın yüzde yetmişini kaplayan üç yüz elli bin kilometre karelik alanıyla Karakum Çölü'nde görenleri dehşete düşüren devasa bir deliktir. Türkmen jeologlar kraterin sondaj esnasında yer altındaki kireç taşı benzeri madenlerin suyla temas sonucu erimesiyle meydana geldiğine inanmaktadır. Bazı jeologlar eski verilerden yola çıkarak bu sondajın bir yeraltı mağarası üzerinde yapıldığını savunmaktadır. Bu korkunç bir hata olarak görülmektedir. Yabancı turistlerin çok fazla ilgi göstermesi üzerine bu yanan dev çukuru konu alan bir belgeselin çekilmesinden ve Amerikan televizyonlarında yayınlanmasından sonra Cehennem Kapısı'nın ünü dünyaya yayılmıştır. Sürekli yanan, alevleri geceleri yüzlerce metre uzaktan gözüken kraterin gürültüsü de yine yüzlerce metre mesafeden duyulabiliyor. Kraterin yanına genel anlamda pek de yaklaşılmasa da özellikle rüzgarlı havalarda uzağında bile yer almak oldukça tehlikeli durumlara yol açabilir. Uzmanlar doğalgaz sızdıran bu tür yerlerin kapatılmadığını, kapatılsa dahi zamanla biriken doğalgazın patlayabileceğini ifade ediyor. Bu bölgeye yakın bir yerde yine sondaj kazası olan başka bir kraterde ise yeraltı suları birikmiştir. Ünlü kaşif George Karonis ve ekibi cehennem çukuruna giren ilk insanlardır. George Karonis daha önce de ekibiyle Vanuatu'daki aktif bir volkanın ağzından içeri inerek tüm risklerine rağmen lavları görüntülemeyi başarmıştı. Ekip böylece aktif bir volkana en çok yaklaşabilen isimlerden olmuşlardı.
elli yıldan fazla süredir yanan ateşiyle bu nokta yaklaşık yedi kilometre ötede Darvaza'da yaşayan üç yüz elli köylü için sürekli bir kamp ateşi manzarası sunuyor. Darvaza adı Türkmen dilinde kapı anlamına gelmektedir. Bu nedenle yerel köy halkı yanan bu çukura Cehennem Kapısı adını vermeyi uygun görmüş durumdadır. Cehennem Kapısı yüzeyin altındaki bir metan gazı rezerviyle besleniyor. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'a iki yüz altmış kilometre mesafede bulunan Darvaza krateri bin dokuz yüz yetmiş bir yılında doğal gaz araması yapan Rus bilim insanları tarafından tesadüfen keşfedilecekti. Jeologlar sondaj yapmaya başladıklarında sondaj kulesi delme sırasında gazla dolu büyük bir doğal mağara isabet etti. Mağaraya devamı üzerindeki makinelerin ağırlığına dayanamayarak çöktü. Bu da devamında zincirleme bir reaksiyon başlattı. Bu kısımdaki kayıtlar gizli tutulmasına rağmen muhtemelen hem sondaj kulesini hem de birkaç jeoloğu beraberinde içeri almıştı. Olayın sonunda da yaklaşık yetmiş metre genişlikte ve yirmi metre derinlikte bir krater oluştu. Devamında da içindeki metan gazı atmosfere yayılmaya başladı. Gaz esas olarak toksik olmayan metan olsa da nefes almayı zorlaştırıyordu. Sonucunda bu durumun Karakum çölünde dolaşan yerel vahşi yaşam için bir sorun ortaya çıkarması uzun sürmedi. Ayrıca bir köyün yakınında geniş bir çukurdan sızan zehirli gaz olması fikri de yeterince kötü görünüyordu. Sonunda jeologlar fazla gazı kontrollü bir biçimde yakmaya karar verdiler. Hesaplamalarına göre mevcut yakıt bir hafta içinde bitecekti. Ancak ne yazık ki hesaplamalarından çok daha fazlası vardı. Sonucunda cehennem kapısını ateşe verdiler ve yarım yüzyıldan fazladır sönmeyen bir aleve neden oldular. İlerleyen süreçte bir çölün derinliklerinde yanan dev bir ateş fikri bölgeyi egzotik ve cazip bir hale getirdi. Devamında da pek çok macera peresti yaz sıcaklarının elli dereceyi bulduğu Karakum çölüne çekti. Darvaza Cehennem Kapısı çukurunun turistik potansiyeline rağmen Türkmen Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov kraterin varlığından çok da memnun değildi. iki bin on yılında jeologlara ve ilgili makamlara yangını söndürmenin bir yolunu bulmalarını emretti. Dünyanın en çok doğal gaz ihraç eden beşinci ülkesinin lideri olarak sönmeyen alevlerin diğer gaz sahalarının sondajını imkansız hale getireceğinden ve bunun Türkmenistan'ın önemli gelirini ciddi şekilde engelleyebileceğinin endişeliydi. Ancak jeologlar alevleri nasıl söndüreceklerini bilemediler. O zamandan sonra da bölge yakınlarında kamp kurabileceğiniz turistik bir yer olarak kullanılmaktadır. Başkan sekiz Ocak iki bin yirmi ikide televizyonda yaptığı bir konuşmada uzmanlara yangını söndürmek için bir çözüm bulmaları talimatını tekrar verdiğini söyledi.
Kraterin hem çevreyi hem de yakınlarda yaşayan insanların sağlığını olumsuz etkilediğini de sözlerine ekledi. Türkmenistan hükümeti henüz Darvaza gaz kraterini söndürmek için bir zaman çizelgesi yayınlamadı ve herhangi bir çözüm bulunmazsa bilim insanları cehennem ateşinin içindeki metan gazı tükenene kadar yanmaya devam edeceğini düşünüyor. Darvaza'yı ziyaret etmeyi düşünenler için bu bölgede konaklama yapmak, beklentileri fazla yüksek tutmamak kaydıyla mümkün. Kraterin birkaç yüz metre ilerisinde geleneksel çadırlarda kalabileceğiniz gibi Darvaza köyünde ziyaretçilere evini açan ailelerin yanında da konaklayabilirsiniz. Tabii kamp yapmayı seviyorsanız buraya gelen pek çok turist gibi çadır kurmayı da tercih edebilirsiniz. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videosunun da sonuna geldik. Sizler bu cehennem çukuru hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Başardan Dinle ailesinin daha çok büyümesi adına mutlaka videoları Instagram, Facebook gibi sosyal medya platformlarında da paylaşmayı unutmayalım. Her şey siz dinleyicilerim için sloganıyla çıktığım bu yolda bin aboneye geçtiğimiz ailemizde daha fazla büyüyüp on binlere, yüz binlere ulaşmamız adına desteğiniz çok önemli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البرية. يرقد وليدي طاب نومه، وعد وليدي ما هنا بمنام.